BroSportsPlus'tan herkese merhaba. Arkadaşlar, dün faciaya yakın bir gün yaşadık. Bunun sebebi bir Türk takımının Avrupa'da ne noktalara gelebilmesi, ne noktalarda kalabilmesi ve ne noktalarda mücadele edebilmesi. Hangi şartlarda durumun eşit olup olmadığını görebilmemiz. Bak, kafayı sıfırla. Her şeyi bırak elinden. Sadece on beş saniyeni bana ver. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında bir temel atıldı. Bu temel bin dokuz yüz yedi yılında güçlendirildi ve tüzüğe yazıldı ki bizim amacımız Türk olmayan takımları bizim topraklarımızda insanlarımızı bir araya getirerek yenip kenetlenmeyi takımlara karşı milli birlik, beraberlik ve duyguyu aşılamak ve yenilemektir. Tüzüğün ilk dört maddesi bu. Tüzüğün ilk dört maddesinde bu varken, bu şartlar yazılırken sana o algıyı gösteriyorum, söylüyorum. İşgal Kuvvetleri Komutanı İngiliz Harrington, dönemin en güçlü liderlerinden bir tanesi olan İngiltere'nin himayesi altında Beyoğlu, himayesi altında Kadıköy, Kalediyon eski adıyla. Aynı noktalarda Fatih'e varana kadar Yunanistan askerleri varken sen böyle bir tüzük imzalıyorsun ve diyorsun ki benim kurulmamın yegane temeli Türk olmayan birlikleri, Türk olmayan devletleri yenmek. Bu ne demek? Bu dünyada bir futbol oyunu varsa ben bunda en üstü hedefliyorum demek. Ne demek en üst? En iyi ben oynayacağım. Herkes beni rol model alacak demek. Bunu bin dokuz yüz yedi yılında yaptın sen. Niye? Çünkü milli birlik, beraberlik, bütünlük senin bu ülkenin bayrak dediğin rengine varana kadar temsili olan, bir bütün olan durum. Sağını çeviriyorsun, bayrağını görüyorsun kırmızı. Ne anlatıyor sana? Milli beraberliği, değil mi? Milli duyguyu. Bakıyorsun İstiklal Marşı'nda yine aynısı. Yolda gidiyorsun, bir tane Kur'an-ı Kerim görüyorsun, senin milli duygun diyorsun, alıyorsun yerden, değil mi? İmanın diyorsun. Haksızlık yapıldığı zaman gidiyorsun, bir vatandaş olarak diyorsun ki bu benim milli kardeşim. Ama böyle durumlarda özellikle şunu kendi üstüne alınmayan arkadaşlar tenzih ediyorum. Böyle bir durumda, böyle bir gecede sen bu duyguyu, düşünceyi taraftar olarak Fenerbahçe ile birlikte yaşamıyorsan büyük problem var demektir. Bunun rengi, bunun taraftarı, bunun takımı yok. Avrupa'da hangi takım mücadele ediyorsa etsin, bu bir tektir. Niye? Çünkü Avrupa manşetlerinde Türkleri yendik diye bahsediliyor. Fransa, örnek veriyorum, Paris Saint-Germain Liverpool maçı bittikten sonra ne oldu biliyor musun? Fransız futbolu İngilizlere karşı galip geldi dediler. Açın Fransız basınını okuyun. Orada Liverpool ya da Paris Saint-Germain diye mi bahsettiler? Böyle bir durumda daha fazla kenetlenmemiz lazım. Ha, şimdi işin ikinci arka plandaki detayını sana söylüyorum.
Sen Türk takımıysan doksan dakikayı yeneceksin. Yetmeyecek. Taraftarı yeneceksin. Yetmeyecek. Algı operasyonunu, taraftar baskısını yeneceksin. Yetmeyecek. Lobiyi yeneceksin. Yetmeyecek. Şanssızlığı yeneceksin. Yetmeyecek. Hakemi yeneceksin. Onun harici senin galip gelme ihtimalin sıfır. Vermezler sana maçı. Vermiyorlar da. Vermeyecekler de. Bak bu futbol yüz elli yıl önce bulunmuş ve ilk bulunduğu zamanlarda dönemimizde bizim Abdülhamit var. Abdülhamit futbola istibdat getirmiş, yasaklama getirmiş. Ama el altından futbolu desteklemiş, oynanmış yani. İlk bulunduğu zamanlarda Türkler bu oyunu oynamış. yüz elli seneden beri Türkiye'nin hiçbir futbolla başarısının olmaması, sadece bir Avrupa Kupası hariç başarısının olmaması büyük bir hezimet ve arka planda oynanan farklı bir durumdur. Bak bunun başka bir izafiyeti yok. Dün de aynısını gördün. Geçen sene de aynısını gördün. Yine göreceksin. Görmeye devam edeceksin. Ülke futbolu gelişmediği sürece, P R gücün yüksek olmadığı sürece, reklam gelirlerinin olmadığı sürece, dünya futbolunda nokta koyamayacak sürece görmeye devam edeceksin. Yapacaklar bunu. Var. Çünkü burada muazzam paralar dönüyor arkadaşlar. Bu gördüğüm paraların bir şekilde el değiştirmesi için bazı takımların yenmesi lazım ve yenilmesi lazım. Sen hiç Real Madrid'in çeyrek finalle kaybettiğini gördün mü? Atletico Madrid'e yapılanlara bak. Her sezon Real Madrid'e çeyrek finalde bir bomba. Manchester City'ye bir bomba. Liverpool'a bir bomba. Niye? Abi adamların reklam gücü muazzam. Ortada şeffaf bir şey yok. Neyden bahsediyoruz? Dün gel. Bak sana bir bir pozisyonları anlatıyorum. Dakika otuz beş. Talisca'nın pozisyonu. Net penaltı. VAR'da da Avrupa'nın, dünyanın en iyi VAR'larından bir tanesi varmış güya. Net penaltı. Temas var. Sen çıkartıyorsun, Talisca'ya sarı kart veriyorsun. VAR'a bile bakmıyorsun ha. Bak VAR'a bile bakmıyor paşam. Gel kırk birinci dakika. En-Nesyri'nin hava hakimiyeti. Temas var, omuzla kolla karışık. VAR'a bile bakmıyor paşa. Gel aynı kompozisyon içerisinde devam et bakalım ne var? Mert Hakan'ın pozisyonu var. Ne oldu? Bakmadı VAR'a. Mert Hakan doksanda oldu. Hadi farz et ki. Gel elli birinci dakikada Rıdvan'ın eline çarpıyor. Rıdvan bile elim acıdı diyor ya. Rıdvan bile kadraja geldiği zaman elini şöyle sallıyor. Adamın eline çarpıyor. Sen nasıl görmüyorsun bunu ya? Kapalı falan değil adamın eli. Arkada pozisyon geldiği zaman eliyle temas, engelleme var. Bak altı kural içerisindeki sana kural söyleyeyim. Futbolda arkada değil mi ceza sahası içerisinde eli? Pozisyon gerçekleşmeye devam ederken senin elin rotasyona girip gol pozisyonunu engelliyorsa penaltı. VAR'a bile bakmana gerek yok. Buna da bakmıyorsun. Nasıl olacak bu iş? Hangisini vereceksin? Ne olacak yani? Biz nasıl yeneceğiz o zaman? Olanı görmüyorsan, olanı çalmıyorsan bu var var ama bize yok. Ama var. Ama bu bir var. Bu bir uygulama ama kimlere var?
Böyle bakacaksın duruma. Dün Fenerbahçe istatistiklere bak. yüzde altmış topla oynamış. yirmi üç şut çekmiş. üç tane isabet sağlamış. Zaten ikisi gol olmuş. on bir tane isabetsiz şutu var takımın. Fenerbahçe dün on iki şutu da birinci bölgeden çekmiş. Rakibin birinci bölgesinden. Fenerbahçe dün ikili mücadelelerin yüzde elli beşini kazanmış. Kaybettiği topların yüzde seksen dokuzunu geri kazanmış. altı yüz otuz bir pas yapmış takım. Şu ana kadar bu istatistikleri büyük maçlarda Fenerbahçe yapıyor. Lille maçında da yaptı Şampiyonlar Ligi elemesinde. Büyük maçlarda bir şekilde Mourinho kendi ağırlığını koyuyor. Hoca büyük oynuyor. Bak devam et kompozisyona. Fenerbahçe rakip ceza sahası içerisinde otuz dokuz kere topla buluşmuş. Bu otuz dokuz topla buluşmada Fenerbahçe iki gol üretmiş. Geri kalan dört pozisyonda da Fenerbahçe V A R'dan penaltı beklemiş ki ikisine hadi kılçıksız penaltı vermen gerekir. dört gol üretmiş diye farz et. Gel geriye doğru. Oyunun yüzde kırk yedisi ikinci bölgede, yirmi yedi ve yüzde yirmi yedisi birinci ve ikinci, üçüncü bölgede oynanmış. Ne olmuş? Fenerbahçe dün orta sahadaki oyun tamamını kazanmış. Ama ne oldu biliyor musun? Sana bir tane buradan anekdot vereyim. Desert denilen bir tane adam vardı. Fenerbahçe'nin ilk maçında kariyer maçını oynadı. Şöyle böyle herkes P R'larını yaptı. Bu adam müthiş futbolcu, nasıl burada oynuyor? İkinci maçta bomba yok. Çerni diye bir adam vardı. İlk maçta muazzam oynadı. İkinci maçta muazzam oynadı. Adamın kalitesi Fenerbahçe'ye karşı tuttu arkadaşlar. Bu adam kariyerli bir futbolcu değil. Ama bazı oyuncuların bazı maçlarda şansı, motivasyonu tutar. Bu adam doksan dakika boyunca Fenerbahçe'nin kabusu oldu. Bütün gol pozisyonlarına sokmasına sebep oldu Rangers. Adamın kariyerinde en fazla bonservisi üç milyon euro olmuş ya. Bu adamlar büyük futbolcular değil ya. Bak Rangers takımında sekiz milyonu geçen bonservis yok. Şu takıma yenilebilecek takım değil Fenerbahçe. Emin olabilirsiniz. O yüzden üzülüyoruz biz ya. Şu takımı biz Türk taraftarları olarak, Türk takımı olarak yenebiliriz arkadaşlar. Yenmeyi bırak beş de atabiliriz. Mourinho o kadar güzel kitledi ki maçı. O kadar güzel analiz etmiş ki bu maçı. İlk maçtan eser yok. Fenerbahçe ilk otuz dakikadan sonra Mourinho sistemine tabi olarak bir oyun oynadı. Bak ilk otuz dakikayı demiyorum sana. Ama ilk otuz dakikadan sonra sen böyle bir oyun oynuyorsan baba vuracaksın. Maç bir kere penaltılara gidiyorsa bu senin şanssızlığından dolayı gidiyor ya. Senin o penaltıları alma lüksün yok zaten. Muydun sen Fenerbahçe'nin penaltılarda geçebileceğini? Tadic olmasa da başka birisi de olsa emin ol geçemeyecektik. Çünkü futbol şansı dün bizden yana değildi. Bizden yana olmuş olsaydı biz o maçı beşlik yapmıştık. Bitirmiştik. Hoca ikinci golü attıktan sonra diyor ki tranquilo diyor baba. Rahat ol diyor. Benim diyor bir planım var ve tutuyor diyor. Rangers diyor kötü futbol oynuyor diyor. Sadece diyor kontra atak yaptı diyor. Ben diyor ilk maçta diyor hata yaptım. Kibrime yenik düştüm diyor. Artık adamları okudum diyor. Bunlar bize gol atamaz diyor. Rahat ol diyor. Ben de atacağım ben diyor. Uzatmaya götürmeyeceğim maçı diyor. Bak uzatmaya götürmeyeceğim diyor ya maçı. Hoca dedi ki ben dedi bu sistemde götürürüm yaslarım.
Ama ne oldu sonra biliyor musun? Burada bir eleştiri gelir. Tadic ve Dzeko Fenerbahçe'ye girdikten sonra takımın dinamik ve koşu parametreleri o kadar büyük düşüşe girdi ki. Bütün el freni çekti takım. Bak bütün el freni çekti. Ha pozisyon bulamadı mı takım? O kötü Tadic ve Dzeko ile birlikte pozisyon buldu takım. Nasıl buldu? Tadic'in üç tane merkezden şutu var. Szymański'nin iki tane şutu var. En-Nesyri'nin bomboş karşı karşıya iki tane şutu var. Bak totalde yedi tane daha atak buldu takım dakika yetmişten sonra. Şimdi gel geriye doğru. Talisca'nın performansına bak. yetmişinci dakikaya kadar A kalite top oynayan bir Talisca var. Baba çıkartma adamı. Tadic de Talisca kadar zaten koşacak. Tadic Talisca'dan fazla koşacağı için sen Tadic almıyorsun ki. Talisca'nın hayal gücü daha yüksek. Opsiyonları daha yüksek. Niye çıkartıyorsun sen Talisca'yı? Talisca istiyor o maçı. Sana demiş ki ben alacağım bu maçı. Opsiyonel bir oyun oynuyor. İlk yarıda seni ayakta tuttu. Adam da motivasyonu yüksek. Zaten bu adam zor bir şekilde sarı kart gören bir oyuncu. Bu adam kırmızıya dönük bir pozisyon yapmaz. Öyle bir adam değil. Niye alıyorsun Tadic'i hocam? Bırak devam et sen aynı sistem içerisinde. Bunu da geçtim. Problem yok. Şu El Nesri'yi bana iyi futbolcu diye yorumlayan arkadaşlarım yorum atabilirler mi? Bu adamın büyük maçlarda oynadığı bir oyun var mı? Derbide bu adam oynamış mı? Lille maçında bu adam oynamış mı? Bu adama geliyorsun sen ilk maçta burada oynadığını gördün mü? Atletik Bilbao'ya karşı oynamış mı? Bu adam A Z Alkmaar maçına karşı büyük top oynamış mı? Bugün geldi büyük top oynadı mı? Bu adam abi bana on beş milyon euro olan kadro değeri Karagümrük'e mi gol atacak? Fatih Karagümrük'te mi bu adam yıldız olacak bana? İstanbulspor karşısında mı yıldız olacak bana? Ya bırakın Allah aşkına ya. Bu bir nedir biliyor musun? Saha içerisinde cahilliktir. Saha içerisinde yeteneksizliktir. Saha içerisinde kendi becerilerini inkar etmektir. Saha içerisinde sen bunları yapamazsın ya. Ben senin yirmi dört saatini satın alıyorum futbolcu olarak. Kaç para veriyorum sana? Yıllık El Nesri'nin sana söyleyeyim aldığı parayı beş altı milyon alıyordur banko net. Bonservisi olarak açıklanan iki üç milyondur. Adama yıllık maaş. Bu adam altı milyon eurodan aşağı almıyor bil. Bu adam bu altı milyon euroya aldığı hali üçüncü bölgede bu kadar e, ayağına gelen bütün altı topu yedi topu eziyorsa abi o adamı geçen haftalarda Galatasaray ne yaptı? Cuesta hata yaptı değil mi? Cuesta kendi takım otobüsünden ayrı kendi arabasıyla geldi. Abi bırak Fransa'da, bırak Japonya'da, bırak Çin'de nerede oynuyorsan. Bırak o adam kendi uçakla uçak biletini alsın. Bir bilet nasıl alınıyormuş görsün. Bir cebinden para çıksın. Bir oradaki taraftarlarla birlikte aynı duyguyu yaşasın, üzülsün. Bu adamı sen ayağını uzatarak koltuğa oturtturma ya. Oturtturma ya. Uçakla, business'la bu adamı gönderme, ekonomide gönder ya. Adam bir görsün neleri kaybettiğini dünya.
Hala adamlara her şeyi biz seferber ediyoruz. Yıldız futbolcumuz yapabilirdi. Yapmasın abi. Niye yapıyor ki? Bak şu psikolojiden çıkın ya. Voleybolda takım Avrupa Şampiyonası'nda finalle kaybediyor. İşte çiçeklerle karşılıyoruz. Havaalanında büyük başarı sağlıyoruz. Takım gidiyor Şampiyonlar Ligi'nde ilk on altıyı geçiyor. Çok iyi oynadınız. Bravo takım diyoruz. Eleniyor. Çiçeklerle karşılıyoruz. A Z Alkmaar maçında Galatasaray normalde ilk sekize kalsa belki farklı bir senaryo konuşulacak. Belki U E F A'da daha basamakları ağır ağır daha doğru ilerleyecek. Elendi. Çok müthiş oyun oynadık. İşte Tottenham'ı yendik, bilmem neleri yendik diye P R gücü yükselttiğiyle A Z Alkmaar maçından sonra eleştirilmedi takım yine alkışlandı. Fenerbahçe dün yeniliyor. Herkes paylaşım yapıyor. Çocuklar tebrik ederiz, siz böyle oynayın, bizim canımıza minnet. Abi deme bunu, deme deme. Deme bunu ya. Elendin kardeşim, elendin. Bana ne ya? Bak bana ne? Elenmedi mi takımın? Elendi değil mi? Bu takım gidebilir miydi? Rangers eleyebilir miydi? Eleyebilirdi. Çeyrek finaller artık bizim ülkemiz için basit sıradan olması lazım. Bak sana şundan bahsediyorum. Final empozisyonu. Final mentalitesi. Final mentalitesi yok bu ülkenin. Bizi kandırıyorlar dostum. Bak yıllardır sana bunu yapıyorlar. Bak şimdi Macaristan'la maç yapacağız. Bundan önceki haftalara git işte milli takımlarda. Kaybettin salak saçma sapan takımlara. İşte helal çocuk yapılanma içerisindeyiz. on seneden beri milli takım hala yapılanıyor, bir başarı gelecek diye. on seneden beri Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor, bir başarı yok. on seneden beri Fenerbahçe Avrupa'da var ama bir başarı yok. Ne deniliyor her senede? İşte ucundan döndük, seneye olacak bilmem neler. Bu ne biliyor musun? Final psikolojisini ülkeye hazırlamıyorlar. Bak bu yapılan bilinçli bir algı operasyonudur ya. Bu bilinçli bir algı operasyonudur. Niye? Çünkü ülke futboluna bunu vermiyorlar dostum. Vermiyor. Adam dün Fenerbahçe yenildikten sonra alkışlarla karşılıyor takımı. Karşılamaya o oyuncunun o maçı alması gerektiğini bilmesi lazım. Bak Mourinho açıklama yapıyor. Diyor ki ben bu kupayı altı kere kazandım ama bu çocuklar buraları görmedi diyor. Onlar için büyük bir deneyim oldu. Deme baba bunu. Ben zaten seni bundan dolayı buraya getiriyorum ya. Ben sana bundan dolayı yirmi beş otuz milyonlar veriyorum. Bana eleyeceksin abi onu. Beni final noktasına taşıyacaksın. Bu ülke futboluna P R katacaksın bana. Ben bundan dolayı seni alıyorum. Ya bırakın bu işleri Allah'ını seviyorsanız ya. Bu nedir biliyor musunuz? Siz buralarda yetinin demektir. Ya ben buralarda yetinmek istemiyorum ya. Bu Rangers dediğin takım İskoçya Ligi'nde iki sene önce Avrupa Konferans Kupası'nı aldı. Ya bak Olympiakos dediğin takım Yunanistan nüfusu ne ya? Gitti adamlar Konferans Kupası'nı aldı. Ya aç artık şu kilidini, anladın mı? Bak aç artık, buralarla yetinme. Tebrik etme abi adamı.
De ki yenmen lazımdı. Yenecektin de ya. Bitirecektin oyunu de. Kim kabahatlıysa, kim suçluysa yaz abi. Yaz. Bak yaz. Adamın hatasını bildir ki bir daha adamın ayağı o platforma çıktı da sen mesela şuradan pay. Tadic'e tecrübesiz mi diyorsun? elli kere Ajax'la Real Madrid'e karşı böyle maç çıkartmış. Dzeko'su, El Nesri Avrupa'da Sevilla'ya karşı. E Dzeko'su, bakıyorsun Skriniar'e. E bakıyorsun kanat oyuncu Kostic'e. Abi bu adamların tamam mı? Bak Milan, Juventus, Borussia Dortmund, Ajax, Real Madrid, Sevilla'ya karşı oynamış ve bu takımlarda oynamış adamlar. Sen bunları tecrübesiz mi diyorsun? Bak bu bir algı operasyonudur ya. Şu kafadan çıkın arkadaşlar. Bu adamların tamamı zaten yıldız. Yıldız olarak gelmiş ya bu adamlar. Bu adamlar oralarda final oynamış. Final. Ülke futbolunda biz eleştirilmeyeceğiz. Zaten çeyrek finale kadar çok iyi top oynadık değil. Adamlar orada randımanı düşürüyorsa ve adamlar senden daha sonra gelip de alkış bekliyorsa bu bir algı operasyonudur ya. Dün yapılan budur. Böyle durumlara karşı bizim artık ülke futbolu olarak bir arpa yol kat etmemiz lazım ya. Ya şuradan şunu bil mesela. Tadic geçen sene de seni yakmış. Değil mi? Penaltılarda yakmış adam seni. Fred seni yine penaltılarda istatistik olarak yakmış yine böyle bir platformda. Mert Hakan kariyerinde, hayatında böyle bir platformda penaltı kullanmamış. Sen bu adamları ilk üç sıraya yazarsan sadece forvet oyuncu Dzeko'yu ilk ikiye koyduğun zaman nasıl takım moralle başlayacak? Başladın morali de rakibe vermiş oldun. Mourinho da diyor ki buna binaen ben diyor oyunculara bıraktım diyor. Çok iyi mücadele ettiler diyor. Onlar diyor kendi sistemini belli ediyor. Kim birinci vuracak, ikinci vuracak onlar belli ediyor. Ya hocam yapma bunları. Tadic niye biri vurmak istedi biliyor musun? Ben dedi atarım dedi baskıdan kurtulurum. Attı mı abi adam? Bak atabildi mi? Fred'i de masum adamımıza gitmişler. Üçüncü penaltı, ikinci penaltıyı vermişler. Adam zaten penaltıcı değil. O takımda var on bir kişi. İrfan Can niye vurmuyor? Niye sorumluluk almıyorsun? Niye son penaltıyı bekliyorsun? Güya paşam son penaltıcıymış. Belki de değil la. Bekliyoruz ki İrfan Can vuracak. yüz yirmi milyonluk adam vuracak ya. Mert Hakan sen penaltı vurduruyorsun. Sonra Mert Hakan'ı alıyor senin omuzunda bunu koyuyorsun. Ne oluyor? Sonra Mert Hakan taraftarları ve Mert Hakan çok bağırıyor. Fenerbahçeli ya. Büyük camiadan ya adam. Ne oluyor işte Mert Hakan taraftarları, fanları alıyorlar onu. Oralarda buralarda paylaşıyorlar. İşte Mert Hakan çok üzülmüş. Abi üzüldüyse oraya giden o kadar taraftarın bilet masraflarını karşılayacak. Tamam. Bilet masraflarını karşılayacak, diyecek ki kardeşim ben bir hata yaptım. Benden kaynaklandı bu durum. Özür dilerim. Benden dolayı böyle bir masraf yaptım. Al senin bu masrafının karşılığı. Siz gelin bizle birlikte uçakla devam edin. Bunu diyeceksin. Yalandan orada üzülmüş Mourinho'nun başına geçiyorsun, ağlıyorsun ya Mert Hakan.
Ya arka planda ne olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bak arka planda İrfan Can, Mert Hakan, Cengiz Ünder, Çağlar. Bu dördünün arka planda neler yaptığını bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bak bilmiyorsunuz ya. Bu adamlarda kronik bir sakatlık var dostum. Ne bu kronik sakatlık? Bir araştır ya. Niye var bu kronik sakatlık? Adamlar yirmi dakika top oynayamıyor ya. Mert Hakan girdi ölü ölü top oynuyor. yirmi dakika top oynayamadı. Adamların yüz on dakika yapamadığını Mert Hakan on dakika yapmaya çalıştı. yüz on dakika yaptığını Mert Hakan on dakika yapmaya çalıştı, yapamadı ya. O yüzden çok fazla söze de gerek yok. Hatalardan bizim ders çıkartmamız lazım değil artık. Bunların hata olmasına izin vermeyecek bir algı ortamı yaratmamız, algı ortamı oluşturmamız lazım. Biz bu düşüncelerde olduğumuz sürece emin ol seneye de çeyrek finalde kaybedeceksin. Burayı yenmedikten sonra, burada, burada başarmanın ne demek olduğunu görmedikten sonra, anlamadıktan sonra emin ol seneye de aynı durumlarda biz karşılaşmaya devam edeceğiz. Önemli olan mentaliteyi, önemli olan oralarda bizim var olabileceğimizi göstermek. Bak sen Türk takımısın. Taraftar baskısı ya da taraftarı osu busu şusu olmadan bir arada kenetlenip Avrupa nasıl yapıyorsa senin de bunu yapıp Avrupa'da kendi takımını desteklemen lazım. Dün Fenerbahçe gol yesin diye dua eden arkadaşlar var diye. Bunlar olduğu sürece zaten bizim ülke futbolunda birlik beraberlik olmaz. Niye olmaz biliyor musun? Sen Fenerbahçe adına seviniyorsun ama bak işin arka planında dönen taraftarlara bak, dönen o operasyonlara bak, dönen algılara bak. Bu çocuklar yarın öbür gün senin U on altı, U on yedi, U on beşinden gelecek çocuklar için FIFA mecburi bir şekilde düzenleme getirmek zorunda senin Avrupa'da başarın varsa. Bunlar ne yapacak? Daha kaliteli atmosferler, daha kaliteli çimlerde, daha kaliteli şartlarda eğitim alacaklar. Eğitim aldıkça ne olacak? Senin ülke futbolunda bir bir basamak basamak artacak. Sen sadece Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş diye bakıyorsun bu olaya ama biz daha bütün, daha milli değer ve daha milli duygularla bakıyoruz. Bu cahil kafasından bir çıkın arkadaşlar ya. Bir çıkın ki şu ülke futbolunda yarın bizi temsil edecek olan o altın jenerasyonlara biz sancağımızı, bayrağımızı doğru bir şekilde teslim edelim ya. Bırak şu ülke futbolundaki cahil cüheyla konuşmaları. Senden sonra gelecek olanlardan sorumlusun. Bu sorumluluğun farkına vararak sen taraftar ol. Yazık. Hadi eyvallah.